Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen sosyal medyanın en güzel cadısı oldu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen şu sıralar dizisinin heyecanını yaşıyor. Oyuncu Barış Arduç ile başrollerini paylaştığı Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin pazartesi akşamları TRT1 ekranlarıyla izleyicileriyle buluşacak. Hayranları Fahriye Evcen'i ekranda görmeyi çok özledi. Verdiği arada oğlu Karan'ı büyüten oyuncu bu arada sevenleriyle sosyal medya hesabından hasret giderdi. Fahriye Evcen yeni dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken yeni çekilen Cadılar Bayramı konseptli pozları da takipçilerin beğenisine sundu. Cadı şapkasıyla verdiği pozlarda Instagram hesabından yayınlayan güzel oyuncu paylaşımına abrakadabra yazdı. Güzel oyuncunun paylaştığı kareler takipçileri tarafından çok beğenildi ve kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up.